Merhaba, bu videoda eğlence merkezine gidip bir gün geçireceğiz. Arkadaşlar şimdi arabalara biniyoruz. Başlasın savaş.
Yeah boy. Yeah boy.
Oh my gosh, oh my gosh. Oh my god. Macera başlasın. Bu arada bu macera peşinden ikinci bölümü, en son bölümünü tam dört ay önce atmıştık. Normalde biz orayı tranbolin parkı olarak araştırdık ama bilin bakalım ne oldu. Bruh. Bilemediniz mi? Biz oraya geldiğimizde oranın eğlence merkezinin olduğunu öğrendik ve tranbolin parkı için ayrıyetten bilet alıyorduk.
Yazık kafana.
Yolumuz çok kısaydı. Sadece sekiz kilometre. Ve biz de hemen yola koyulduk. Jeton atarak metrodan geçtik. Ve şansımıza metro direkt gelmişti ve biz metroya binip direkt kaçtık. Şöyle çok güzel, sempatik, tarihi Rus caddelerinde yürümek de ayrı bir duygu. Şöyle yürü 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 yürü, merdivenlerden inip yine yürü. Şöyle iki kilometre yürüyüp sağa döndükten sonra hedefimiz tam karşımızda. Bakın ne kadar büyük, tam gösteremiyorum. Oğlum bu ne lan? İçi para dolu. Bize hayırlı bir şekilde girmeyi diliyorum. Başka bir dileğim yok bugünlük. Arkadaşlar gerçekten çok heyecanlıydım. Çünkü haftalarca buraya gelmeyi planlıyorduk ve artık her şey tam yolunda gitmişti. Biz burayı bulduk, içeri girebildik ve son aşamayı tam olarak atlatmış bulunmaktayız. Kasadan bileti alıp eğlence merkezimize geçmek ve bunu başardık. Bu bizim için çok büyük bir başarıydı. Siz de büyük başarılarınızı bizle yorumların altında paylaşmayı unutmayın. Uhu, heyecanlı mıyız lan? Abi Rusya'da da bağırmazsın ya. Neyse. Koş koş koş. <laughs> Bu ne lan? Vodka koymuşlar. Arkadaşlar çok saçma kurallar var. Trambolinle trambolinle zıplayamıyorsunuz. Trambolinle takla atamıyorsunuz. Sadece buradan oraya atabiliyorsunuz taklayı.
A few moments later.
お前はもう死んでいる。何？
Oğlum ben şey hesapladım, bayağı yüksek.
Aynen bayağı yükseliyor dedim oğlum.
Oh my god, oh my god, oh my god.
Two hours later.
Oh my god. İyi misin lan? Oğlum orası çok sert değil mi?
Da.
Ben onun kurallarının ağzına sıçmaya geldim. Ben bıktım. Salak gizli gizli takla atacak. Oğlum enayilik yapmayın lan. Enayiler. Ay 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 ay. Arkadaşlar benim gözümden takla nasıl gözüküyor onu görün. İbo'nun üstüne atayım mı? üç, iki, oğlum nasıl atıyor? Oh. İbo dur dur dur. Aha. Atamazsın. Tam buradan. İbo ama full ileriye ver. Oh my god. Üstümden atla. Ah. Hadi sünger havası. <laughs> Oh my god. Ananı satayım. Ananı satayım. <laughs> Abi bu yüz elli rubl benim. Arkadaşlar İbo'ya iddia girdik. Dedim ki ben yüz elli rubl yani bir otuz kırk lira verin. Gidip şu ablalardan takla atabilir miyiz diye soracağım. Her neyse ben sordum ve izin verdiler. Şimdi buranın ağzına edeceğiz. Arkadaşlar sert konuşuyorum. Kusura bakmayın. Oğlum ya bir...
Hepinize selamlar arkadaşlar. Ninja Adel kanalına abone olmayı unutmayın lütfen lütfen lütfen. Ninja Adel kanalına abone olun.
Senin kafanı sikeyim.
Arkadaşlar yaklaşık dört saat trambolinde durduk. Şimdi de kayak, mayak, patenleri falan filan gidiyoruz. Arkadaşlar geldik patenlere. Bize göre bir şey yok mu? Bize göre kırk lazım. kırk. Ben kırk alacağım kendime. Bak bunlar kırk. Bak bunlar güzel. Hangisi daha iyi? Bu mu bu mu? Bence bunlar daha iyi. Hadi bakalım. Hayatımda ilk defa paten sürdüm. Arkadaşlar ilk deneyimleri. Bak hepimiz paten sürmeye başladık. En iğrenç ben sürüyorum herhalde. Bir göstereyim. Allahu Ekber. Lan lan düşüyorum. Allah belanı ya. Ben gerek yok. Neyse devam. Arkadaşlar paten hiç bana göre değil ya. Biraz daha süreyim, bırakayım. Hava çoktan karardı bu arada. Ne yapıyorsunuz lan? Niye dans ediyorsunuz? Gözükmüyor bile, kamera o kadar bok. Paten sürenlere respekt, helal olsun. Ananı satayım. Çıkarıyorum ben. Arkadaşlar trambolin bana olmadığını, ne trambolini, şeylerin pateninin bana olmadığını hissettim ve kendimi başka bir şeyde denemek istedim. Daha zor bir şeyde. Oğlum bu çok zor.
Evet arkadaşlar, kameraman yine İbo.
Kapışalım mı bebeğim?
Horoz'la Adel abiyle kapışacağız. Ve İbo da, İbo da kapışmaya dahil. O da kameraman ya, yetişmesi gerekiyor.
Hadi.
üç, iki ve bir.
Arkadaşlar Muhammed'in koyacağız.
Arkadaşlar ben ölüyorum. Cool cool cool. Oh my god.
Burası Rusya oğlum. Adam dans öğrenme yerinde takla atıyor. <laughs> Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Arkadaşlar şöyle takıldık. Hiçbir şeyde yetenekli değilim takladan başka. Şimdi de başka eğlenecek yer bakıyoruz. Bakalım ne bulabiliriz. İnsanlar çok garip bakıyor burada da. Yoksa ben mi öyle algılıyorum? Her yerde aynı şey. Arkadaşlar PlayStation bile var. Bir gün bile çalışmadan bu kadar alabilirsin. Ve bir daha Minecraft oynuyorlar.
Ayşe çek.
Göstereyim.
Çekiyor mu? Arkadaşlar bu eğlence merkezinde de PlayStation'da var.
Arkadaşlar hayatımda ilk defa bunu atıyorum. Adını bile bilmiyorum. Bana iyi şanslar, kesinlikle sıçar. Hadi. Lan nereye gittin ya? üç dört daha önce düşürdüm.
Yani içinizden en çok atan ben oldum galiba.
Bir tane daha deneyeyim mi? Hadi bakayım bir tane daha. üç, iki, bir.
Arkadaşlar hadi son son Arkadaşlar son vuruşu yapıyoruz ve bitiriyoruz bunu. Yeter ya.
Ya buna... Ben gidiyorum.
Ya yeter ya.
Arkadaşlar vallahi
Arkadaşlar Müslüm hakkı üçtür diyerek son atıyorum.
Arkadaşlar şöyle garip bir ayna dünyasındayız.
Aa!
Kafanız karışıyor lan. Burası devam ediyor. Ananı satayım. Oğlum burası ayna labirenti lan.
Arkadaşlar çıkış. Aa!
Müthiş. Aa.
Orada başka birisi daha var.
Lan bak ta nerede onları görüyoruz. Şöyle görmüyoruz.
Lan!
Oh my god.
Ananı sikeyim, yardım edin.
Tam burası son.
Arkadaşlar biz kaldık buradan. Çıkış yok buradan.
Lan o lan ne oluyor? Abi çok garip.
Sen neredesin Kemo?
Ben buradayım da.
Ha.
Mami ananı satayım, buraya ayna sandım. Burası ayna değil. Ayna. Aa, nasıl oluyor lan o? Abi tüylerim diken diken oldu, ne oluyor?
Allah belanı vermesin.
Lan ne oluyor?
Diyorsun ya.
Burası çok garip. Ne? Çok garip. Tamam çıkabildim. Diyeceğim tek bir şey var. Burası seksen beş T L değer bir şey.
Ya tamam, çok fazla konuşma.
Yok lan aslında dümdüz diyeceğim de yok, dümdüz değilmiş.
Konuşma ya.
Şimdi üç D'ye gireceğiz. Böyle sallanan gerçek hayatmış gibi yapan bir şey var ya.
Baba bir
Arkadaşlar şunu seçiyoruz bakın.
Ortadaki.
Ortadaki. Oh my god, başladı. Başladı. Beni görebiliyor musunuz? Oğlum bu çok kötü lan.
Surprise!
Ha, Spray motherfucker.
<laughs> Transported you to this underworld racetrack to join my demon champions in the race of your life.
<laughs> Abi korkunç değil ya.
Or should I say, for your life, because you've got to win to get out of here alive. It's too late to turn back now.
Abi ne diyorsun abi?
Let the fun begin!
Lan nereye gidiyoruz? Oha, hava bile veriyorlar. Aa, bayağı gerçekçi. Lan. Aa, oh my god. Buzlu kaydırakları biliyoruz. Ama hava filan veriyorlar. Gerçekçi oluyor. Şu an çok soğuk bir hava veriyorlar. Şimdi arabalara biniyoruz.
Arkadaşlar.
Gelin bakalım. Bu gelmek istemedi. Tramboline gitti. Biz de burada devam ediyoruz. Çarpışmaları hiç sevmiyorum ya. Normal ben sürmeye, araba sürmeyi öğrenmeye geldim buraya. Çarpmayın lan bana. Çocuklar geldi. Başlasın savaş. Tekerle sürmek zorunda. Zaten bir şey gözükmüyor. Oh my god. Lan ananı sesini. Arkadaşlar tranbolin parkına geldik. Yeniden adı ikili ters takla deniyor.
Yes be! Oh my god. Ananı satayım çakmak. Oh my god. Yes, yes be. Arkadaşlar imkansız başarı.
Yeah boy.
Ayaküstü bırakabilirdim de bir kaydı ya.
Yeah boy. Adamsın.
Ayağa indim ya. Arkadaşlar saat yediye yaklaşıyor. Ah. Ve yaklaşık burada sekiz saat filanız. Ölene kadar takıldık. Her yeri biçtik. <laughs> Oğlum çok susadım ama. Çok. Çok. Şimdiki yapacağım hareket de biraz imkansız benim için. Ama imkansız diye bir şey yoktu. Hadi bakayım Adel abi. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi bir Ruslar. O tam çekmeye başladım. Karşıda öyle bir takla atıyor ki. Şişko bir daha amına koyayım. Ananı satayım. Oh my god. Oh my god. Ananı satayım. Evet, dünyanın en iyi ve en güzel ve en kral izleyicisi. Videomu tam buraya kadar izlediği için, yani sonuna kadar izlediği için teşekkürler. Madem buraya kadar izledin, kısa bir şey anlatmak istiyorum. Bu videoyu tam üç günde editledim ve gerçekten editlerken çok zorlandım. Biraz telefon falan kasıyor. Her neyse, eğer video hoşuna gerçekten gittiyse videoyu beğenmeyi unutma. Ve eğer hoşuna bu video gittiyse de diğer videolara göz at. Ama direkt abone ol. Ne olacak ki? Hadi sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.